Merhaba arkadaşlar, ben Klas Oyuncu'dan Özkan. Arkadaşlar, bugün sizlerle bir bilgi videosu çekeceğiz. Bedava Optifine Cape yapmayı göstereceğim arkadaşlar size. Ama bunun için tabii ki de Mineshifter kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle şimdi birinci adımı gösterelim. Öncelikle Optifine'a girelim arkadaşlar. Hemen girelim. Burada gördüğünüz gibi Cape değil, Donate diyor işte. Donate'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan standart, gördüğünüz gibi bu standart, bunu custom yapıyoruz. Buradan işte rengini ayarlıyoruz arkadaşlar. Mesela birinci yerin rengi, bakın zaten burada değişiyor. Sonra ben beyaz yapacağım. Full beyaz yapacağım ben. Ha dur, biraz şöyle yapayım. Burayı da bu renk aslında, bunu kırmızı mı yapalım? Ya dur, bunu açık mavi yapalım. Göstereceğim arkadaşlar ama ben kendime daha güzel böyle bir, dur, bu açık mavi olmadı lan. Ya da yok ya, dur. Sarı sarı güzel güzel. Sonra buradan böyle bunu ne yapalım? Bunu böyle yapalım desem. Ya arka plan siyah olsun. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Şuradan resmi farklı kaydet diyor bakın. Bu resme sağ üstü yapıyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Dur bakayım ne yapalım biz. Dur. Neyse hadi. Dur. Ben bir tane daha yapmıştım kendime. O yüzden karışmasın şimdi ikisi. Nereye? Dur bakayım. Resmi farklı kaydet. Masaüstü. Şöyle yapalım. Cape yapalım onun ismini. Tamam'a tıklayalım. Gördüğünüz gibi buraya cape geldi arkadaşlar. Hemen bunu böyle kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar, bu arada ben de böyle bazı YouTube site ya bazı YouTube'da görürdüm. Böyle videolar böyle çok, yani adam bir şeyler yaptırırdı, bazen hack olurdu, bazen bir şey olurdu bilgisayarınız falan. Yani ben de öyle şeyler yaşadım ama sonunda yani buldum kendim işte. Buldum adam akıllı bir şey. Siz de öğrenin istedim. Ondan sonra ne diyorduk? Minecraft CP diyoruz. Buradan arkadaşlar Minecraft Wiki'ye giriyoruz. Başka site değil yani, sadece bunda. Çünkü burada iyi. İstediğinizi indirebilirsiniz arkadaşlar bundan. Fark etmiyor, zaten biz bunları değiştireceğiz. Mesela diyelim ben bunu indirdim. Hemen böyle bir açılsa, açıldı. Buradan arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. 32 64 çarpı 32. Bunlar farklı olduğu için ben bunu indireceğim. Ya bu böyle bir pelerin yani, o manada. Şimdi bunu da yeni bir şeyden açalım. Ondan sonra resmi farklı kaydet. İsmini ne yapalım?
Copy Cape yapalım bunu da. Öyle saçma sapan bir şey olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bunları yaptık. Bizim için önemli olan zaten Photo Scape'te arkadaşlar. Photo Scape'i açtık. Ben kaçı kullanıyorum? Ve 3.7 kullanıyorum arkadaşlar ben. Yani güzel, işime yarıyor. Ben buradan hemen düzenleyiciye gelelim. Buradan dur bakayım. Buradan hemen nerede lan o? Bakayım, ben bunu yapmıştım. Bakın benim pelerinim böyleydi. Neyse dur. Copy space nerede? Tamam, copy space'i bunun için atalım. Copy space lan. Copy Cape onun için atalım. Ve bir dakika, tekrar kapatıp açmam lazım bunu. Hemen hadi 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 düzenleyici. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, copy cape bunun içine geldi. Şimdi bunu açtıktan sonra arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bakın burada nesne diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Buradan fotoğraf var arkadaşlar. Fotoğrafa tıklıyoruz. Foto diyoruz. Buradan hani o indirdiğimiz cape vardı ya arkadaşlar. Onu alıyoruz. Optifine cape'ini. Şimdi şuradan hemen bir neyse, tamama tıklıyoruz. Hiçbir şey ellememize gerek yok. Buradan yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle oturtmamız lazım arkadaşlar. Zaten üstüne getirince kendinden oturuyor da. Yani bunu diyelim böyle oldu ya. O zaman yani olmaz arkadaşlar. Bütün ayarlar mayarlar yaptığınız bütün emekler boşa gider. Bunu tam böyle oturtuyoruz. Şöyle tam ekran yapayım. Tekrardan yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu böyle yapıyoruz. Sonra kaydet diyoruz. Sonra farklı kaydet diyoruz. Buradan copy shape yapmıyoruz bunun ismini. Ne yapalım? Video yanlış yazdım. Video cape yapalım bunun ismini. Ondan sonra arkadaşlar bununla daha işimiz kalmadı. Bunu kapatıyoruz. Hemen açalım şunu. Gördüğünüz gibi video cape buraya geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sonra hemen buradan Google Mineshifter'a giriyoruz arkadaşlar. Mineshifter'da girişinizi yapın. Ben girişimi yaptım. Buradan setting diyoruz arkadaşlar. Yani isterseniz skin koyabiliyorsunuz. İsterseniz böyle yani kendi isminizi koyabiliyorsunuz o skin'e. Arkadaşlar şimdi sizin yapmanız gereken şey o cape'i buraya şunu dur bakayım ben bir şu cape'i şuraya yap, dur lan yanlış oldu. Pardon dur. Arkadaşlar sonra hızlı resim.com yapıyoruz arkadaşlar. Dur. Dur.
Hızliresim.com böyleydi. Hadi açıl be. Sayfa bulunamadı diyor. Delireceğim. W nokta hız hizli miydi lan? Heh, bu işte arkadaşlar. Şimdi buradan dosya seçe tıklıyoruz. Hani o nerede o klasör? Bunu alıyoruz. Video cape diyor arkadaşlar. Yani o yaptığımız beyaz pelerin. Bunu yapıyoruz, sonra yükle diyoruz. Bu hemen yüklenir zaten. Birkaç saniye alır sadece. Sonra arkadaşlar resim direkt adresi diyor. Bunu kopyalıyoruz. Tamam mı? Şu anda ben şunu kopyalayacağım önce ben. Şunu şöyle kopyalayacağım. Şuraya bir yapıştıracağım. Sonra bunu kopyalayacağım işte. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yapıştırıyoruz. Böyle bir Optifine Cape oldu. Hatta dur lan, ben bunu mu yapsam kendiminkine? Dur bakayım hangisi daha güzel. Bir de bunu bir daha bakalım. Bir de benim skinimle yani idare eder bir şey. Sarılı daha iyiydi değil mi ya? Sarılıyı yaptığımı kullanacağım ben. Saçma sapan bir şey yaptım ama güzel oldu yani. Sonra save'e tıklıyoruz arkadaşlar. Save'e tıklıyoruz. Bir daha save'e tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada Mineshifter Download diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan Mineshifter'ı indiriyoruz arkadaşlar. Bakın Mineshifter Launcher'a tıkladığınızda zaten şöyle Mineshifter hemen iner kendiliğinden. Bu kötü bir şey değil. Bunu saklıyoruz. İnince zaten hemen arkadaşlar bunu böyle alıp hemen masa üstüne atabilirsiniz isterseniz. Ben hemen attım işte böyle. Daha bununla hiçbir şeyle işimiz kalmadı. Sonra Mineshifter açıyoruz arkadaşlar. Bir açılsa. Şu Next Car Game'i de sileyim. Bok gibi oyun. Açmadık mı Mineshifter? Hadi açıl be. Skype'ı kapatayım. Evet. Bok gibi bilgisayarımın bok gibi bir kasması oldu şimdi. Neden bok sözcüğünü fazla kullandım ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz oyuna. Mineshifter'la girdim gördüğünüz gibi. Bu da benim kendi yaptığımız default pack'imiz, texture pack'imiz işte. Şimdi tek oyunculuğa girelim. Yeni dünyaya bir girelim. Dıdıdın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi benim skinim böyleydi. Ben bazı şeylerini kendim değiştirerek yapmıştım. Bakın arkadaşlar, Optifine Cape'imiz burada. Gördüğünüz gibi o sarılı olanı yaptım. Sarılı olan daha güzel durdu be. Artık bunu kullanacağım herhalde ben.
O kim lan? Neyse, kimse değildi. Gördünüz arkadaşlar, Cape böyle. Dur bir game mode'a geçeyim. Game mode 1. Koşarken de bir görün arkadaşlar Cape'i. Gördüğünüz gibi böyle, gördüğünüz gibi normal pelerin, fakat Cape, Optifine Cape'i. İşte arkadaşlar böyle bedavadan, hiç para vermeden, hiç yani öyle 79 liramış, 60 liraymış falan filan vermeden oynayabilirsiniz. Şu Mineshaft'ın özelliklerinde zaten hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Sadece Minecraft'ın girişi değişiyor. O Minecraft'ın içindeki texture pack'leriniz, versiyonlarınız falan hepsi duruyor orada, merak etmeyin. Mineshaft'ın içinde hepsi var zaten. Sizin hani o eski kullandığınız. Sadece ondan giriş yapıyorsunuz. Texture pack'im de güzel yani. Default pack. Dur bak, kılıçları mılıçları da göstereyim. Kendimiz yaptık bak, diamond kılıç, diamond bot mod. Neyse işte arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bazen böyle videolar çekeceğim arkadaşlar. Zaten bu kanalı o yüzden açtım. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Optifine Cape'inize hayırlı eğlenmeler, havalı hava atmalar, havalı hava atmalar. Görüşürüz.